Bugün Maginder ailesi olarak Öğretmenler Günü'nü kutlamak için Topsöğüt Akpınar İlkokulu'ndayız. Bu okulumuzda çok kıymetli iki tane öğretmenimiz var. Birincisi Songül hocamız, ikincisi Yusuf hocamız. Songül hocamız on altı Ekim altı şiddetindeki depremde burada öğrencisini canpare bir şekilde kurtarıp güvenli alana taşımıştır. Biz bu anlamda kendisine teşekkür ediyoruz. Öğretmenler Günü kutlu olsun. Gerçekten Malatya'mızın böyle öğretmenlere ihtiyacı var. Öğrencilerine hem rehberlik eden hem de en zor anında yardımcı olan öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca burada Yusuf hocamız da üç Ekim'de bir tane öğrencisinin boğazına bir cisim kaçmasıyla hemen müdahale edip Heimlich manevrasıyla öğrencimizin canını kurtarmıştır. Bu anlamda biz Yusuf hocamıza teşekkür ediyoruz. Öğretmenler Günü kutlu olsun. Biz kıymetli öğretmenlerimize çok değer veriyoruz. Malatya'mızın bu şekilde bu zor zamanda her zaman yanında olan, öğrencilerine rehberlik eden, destek veren ve başarılı olmalarını sağlayan hem Yusuf hocamıza hem de Songül hocamıza teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.